TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda alıcısı kaybolan Logitech klavye ve fare için ne yapılabilir? Unifying universal alıcı nedir ve ücretsiz alınabiliyor mu konusuna hızlıca değinmeye çalışıyoruz. Kablosuz klavye ve fareler bilgisayara wireless dongle aracılığıyla bağlanıyorlar. Tabii ki Bluetooth setler de mevcut. Fakat genelde bu tür ürünler wireless üzerinden haberleşiyor. Dongle bu anlamda klavye ve fare setleri için oldukça önemli. Şayet bu ufak aparat kaybolursa, ki ufak olduğu için fare ve klavye de sürekli taşınıyorsa kaybolma ihtimali de oldukça yüksek veya bir şekilde bozulması durumunda setin çöpe gitme ihtimali bulunuyor. Örneğin Microsoft klavye ve fare setlerinde durum bu şekilde. Şayet dongle'ını kaybederseniz ya da bozulursa oldukça pahalı da olan koskoca bir klavye veyahut da fare basit bir dongle yüzünden çöpe dönüşebiliyor. Logitech bu konuda oldukça kullanıcı dostu bir tavır sergiliyor. Hatta kaybolan dongle'ı ücretsiz bile gönderebiliyor. Buna videomuzun devamında ayrıca değineceğim. Şayet Universal Dongle'la uyumlu bir klavye veyahut da fareniz varsa ve dongle'ı kaybolursa Logitech'in Unifying dongle'ını satın alarak klavye ve farenizi kurtarabiliyorsunuz. Bu arada ne yazık ki bu dongle'lar da 200 TL civarında satılıyor ve oldukça pahalı. Almaya değecek bir klavye veyahut da fare seti değilse komple seti yenilemek daha mantıklı olabilir. Ücretsiz temin konusuna da videomuzun ilerleyen bölümünde biraz önce belirttiğim gibi değineceğim. Universal alıcıyı temin ettikten sonra bilgisayarımıza takıyoruz ve Logitech'in sitesi üzerinden Unifying yazılımını indirerek kurulumunu yapıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra Next diyerek direkt kuruluma geçebiliriz ya da Advanced butonuna basarak eşleştirme bölümüne de buradan atlayabiliriz. Hemen sol panelde adaptörle eşleşmiş cihazları görebiliyoruz. Sağdaki Pair New Device butonuna basarak eşleştirmeye geçiyoruz ve bu aşamada eşleştireceğimiz cihazı açıksa önce kapatmamız ve sonra açmamız gerekiyor. Bir universal alıcıya birden fazla uyumlu klavye, fare gibi ürünler bağlanabiliyor. Bu videomuzda iki klavyeyi aynı universal alıcı üzerinden bilgisayarımıza bağlamayı test edeceğiz. Açık olan klavyeyi kapatıp açarak eşleştirme işlemini bu şekilde başlatıyoruz ve çok kısa bir sürede eşleşme tamamlanıyor. Eşleşen cihazı sol taraftaki panelde görebiliyoruz. İstersek buradan eşleştirmeyi iptal de edebiliriz. Artık klavyeyi kullanabilir durumdayız. Şimdi diğer klavyeyi bağlayacağım. Klavyeyi kapatıp açıyorum ve bu şekilde ikinci klavyeyi de eşleştireceğim. Uyumsuz bir cihaz bağlamaya çalıştığımızda cihazı adaptör görmüyor ve eşleştirme yapamıyoruz. Bu yüzden universal alıcı özelliği bulunmayan cihazların dongle'ını kaybetmemek gerekiyor. Bu konuda daha dikkatli olmak gerekiyor.
Videomuzun başında belirttiğim gibi Microsoft tarafında durum ne yazık ki hiç de iyi değil. Şayet klavye veya farenin dongle'ını kaybederseniz veya bozulursa bunu telafi etmek mümkün değil. Basit bir dongle yüzünden oldukça pahalı olan koca bir set çöpe dönüşebiliyor. Halihazırda kullanmakta olduğum bu 3050 seti gibi oldukça güzel ürünleri bulunan Microsoft bu konuda ne yazık ki oldukça duyarsız davranıyor. Logitech bu adaptörü ücretsiz de gönderebiliyor. Fakat bunun için kaybettiğiniz setin garanti kapsamında olması gerekiyor. Bu videonun çekilmesinde rol alan kaybolan adaptörle ilgili yaptığım yazışmada en son konu buraya geldi. İlk başta YouTube'daki diğer videolardan edindiğim bir mail adresine mail göndererek durumu izah ettim. Fakat bu maile direkt otomatik red yanıtı geldi. Yani bu mail artık kullanımda değil. Daha sonra Logitech'in sitesindeki canlı destek birimine durumu izah ettim. Görüşme biraz yarım kalmıştı fakat sonradan sisteme giriş yaptığım mail adresine bir mail geldi ve fatura dahil detay bilgileri mail üzerinden benden istediler. Ve en son ürün garantisi bittiği için aparatı gönderemeyeceklerini ifade eden bir mail attılar. Anladığım kadarıyla şayet garanti devam etmiş olsaydı ücretsiz bir şekilde gönderiyor olacaklardı. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.